Hayatta daha rahat yaşamak, geleceğe daha güvenle bakmak ve ani ihtiyaçlara hazırlıklı olmak için para biriktirmek oldukça önemlidir. Ancak günümüzde hayat pahalılığı, artan harcamalar ve plansız alışverişler tasarruf yapmayı zorlaştırabiliyor. Pek çok kişi eline geçen paranın hemen bittiğinden şikayet ediyor. Aslında dikkat edilirse, bazı basit değişikliklerle tasarruf yapmak mümkün. Bunun için öncelikle harcamaları fark etmek, gereksiz olanları azaltmak ve daha bilinçli tüketmek gerekir. Tasarruf etmek, sadece para biriktirmek değildir. Aynı zamanda kaynakları doğru kullanmak, ihtiyaçlarla istekleri ayırt edebilmek ve alışkanlıkları gözden geçirmek anlamına gelir. Örneğin, markete aç karnına gitmek, genellikle daha fazla alışveriş yapmaya neden olur. Bu yüzden ihtiyaç listesi hazırlayarak alışverişe çıkmak, hem gereksiz ürünlerden uzak durmayı, hem de bütçeye sadık kalmayı sağlar. Evdeki mevcut ürünleri kontrol etmek ve bozulmadan tüketmek de israfı önler. Elektrik, su ve doğalgaz gibi faturalar da her ay düzenli olarak ödenen masraflar arasında yer alır. Bu giderleri azaltmak da tasarrufa katkı sağlar. Mesela kullanılmayan lambaları kapatmak, elektronik aletleri prizden çekmek ya da çamaşır makinesini tam dolmadan çalıştırmamak oldukça etkili küçük adımlardır. Su kullanırken musluğu açık bırakmamak, diş fırçalarken ya da bulaşık yıkarken suyu boşa akıtmamak da önemli detaylardır. Kışın evin ısısını koruyacak şekilde pencereleri kapatmak, kalın perde kullanmak ve boş odaların ısıtılmasını engellemek doğalgaz faturasını azaltabilir. Günlük harcamalar içinde en çok para, yemek ve içecek gibi alışkanlıklara gidebilir. Dışarıda sürekli kahve içmek ya da hazır yemek yemek zamanla büyük bir maliyete dönüşebilir. Oysa evde yapılan bir termos kahve ya da basit bir sandviç hem daha ekonomik hem de daha sağlıklı olabilir. Sabah işe ya da okula giderken yanına atıştırmalık almak, dışarıda para harcamayı azaltır. Bu alışkanlıklar zamanla fark edilmeden tasarruf sağlamaya başlar. Ulaşım da tasarruf yapılabilecek bir diğer alandır. Araba kullanmak yerine toplu taşıma tercih etmek, yürünebilecek mesafeleri yürümek, hem sağlık açısından hem de bütçe açısından faydalıdır. Eğer birden fazla kişi aynı yere gidiyorsa, araç paylaşımı yapmak da yakıt masrafını azaltabilir. Bisiklet kullanmak da hem çevreci hem ekonomik bir tercihtir. Evde kullanılan ürünlerin markası ve kalitesi de tasarrufu etkiler. Pahalı ürün her zaman daha kaliteli demek değildir. Aynı işlevi gören daha uygun fiyatlı ürünler bulmak mümkündür. Ürünlerin indirimde olduğu zamanları takip etmek, toplu alımlarda fırsatları değerlendirmek önemlidir. Ancak sadece ucuz diye ihtiyacınız olmayan bir şeyi almak da tasarruf değil, israf olur. Bu yüzden alışveriş yaparken gerçekten ihtiyaç duyulup duyulmadığını sorgulamak gerekir. Teknolojik ürünler, giyim ve benzeri kategorilerde moda ya da yenilik takibi yapmak da fazla harcamalara yol açabilir.
Telefon ya da bilgisayar gibi ürünleri sürekli değiştirmek yerine, mevcut olanı verimli kullanmak daha doğrudur. Kullanılmayan kıyafetleri bağışlamak, değişatokuş yapmak ya da ikinci el alışveriş sitelerini değerlendirmek de hem çevreci hem ekonomik bir yaklaşımdır. Tasarruf yapmanın bir başka yolu da aylık bütçe planı yapmaktır. Kişi ne kadar gelir elde ettiğini, ne kadar harcama yaptığını net şekilde görmelidir. Gelir ve giderleri yazmak, nerede fazla harcama yapıldığını fark ettirir. Böylece bazı kalemlerde kısıtlama yapılabilir. Örneğin her ay dışarıda iki defa yemek yerine bir defa yemek. O parayı bir kenara ayırmak anlamlı bir başlangıç olur. Küçük gibi görünen bu değişiklikler, uzun vadede büyük birikim sağlar. Birikim yapmak için bir hedef belirlemek de motive edici olur. Tatil, ev, araba ya da eğitim gibi büyük hedefler için para biriktirmek daha anlamlıdır. Ama hedef küçük de olabilir. Örneğin, acil durumlar için kenarda belli bir miktar para olması insanı güvende hissettirir. Beklenmedik masraflar çıktığında kredi kartı yerine bu birikim kullanılırsa, borç yükünden de korunmuş olunur. Tasarruf sadece para biriktirmekle değil, aynı zamanda gereksiz borçlardan uzak durmakla da ilgilidir. Kredi kartları, bilinçli kullanılmadığında büyük faizlere ve borçlara yol açabilir. Kart kullanırken sadece ödeyebileceğiniz kadar harcamak ve borcu zamanında kapatmak önemlidir. Taksitli alışverişlerde dikkatli olunmalı, ihtiyaç dışı ürünler alınmamalıdır. İnsan ilişkilerinde de tasarruf kültürü etkili olabilir. Örneğin, pahalı hediyeler yerine el emeğiyle hazırlanan küçük sürprizler daha samimi olabilir. Doğum günü ya da özel gün kutlamalarını evde organize etmek, dışarıda pahalı yerlere gitmekten daha ekonomik olur. Paylaşmak, dayanışma içinde olmak ve birbirine destek olmak da hem duygusal hem ekonomik kazanç sağlar. Çocuklara da tasarruf bilinci küçük yaşta kazandırılmalıdır. Harçlıklarını nasıl değerlendireceklerini öğrenmeleri, gelecekte daha bilinçli bireyler olmalarını sağlar. Onlara para biriktirmenin önemi anlatılmalı, kumbaraları olmalı ve zaman zaman birikimleriyle bir şey alma deneyimi yaşatılmalıdır. Böylece paranın değeri ve harcamanın sorumluluğu daha iyi kavranır. Zaman da bir kaynaktır ve doğru kullanıldığında tasarruf sağlar. Örneğin evde yemek hazırlamak zaman alır ama dışarıdan yemek söylemeye göre çok daha ekonomiktir. Planlı yapılan işler hem zamandan hem de paradan kazandırır. Haftalık yemek listesi hazırlamak, alışverişi ona göre yapmak ve israfı önlemek bunun bir örneğidir. Hobi edinmek de tasarrufa yardımcı olabilir. Evde yapılan hobiler, dışarıda yapılan pahalı etkinliklere göre daha uygun olabilir. Kitap okumak, resim yapmak, örgü örmek, film izlemek gibi aktiviteler hem keyifli hem de bütçe dostudur. Üstelik bu şekilde geçirilen vakit, alışveriş gibi harcamaya dayalı etkinliklerin yerini alabilir. Bazı insanlar tasarrufu çok sıkıcı ya da kısıtlayıcı bulabilir. Oysa bu bir yaşam tarzıdır ve daha bilinçli bir şekilde yaşamak anlamına gelir. Herkes kendi yaşam tarzına göre bazı alanlarda değişiklik yapabilir. Tasarruf etmek illaki tüm harcamaları kesmek demek değildir.
Önemli olan, gerçekten ihtiyaç olmayan harcamaları fark etmek ve daha iyi değerlendirebileceğimiz alanlara yönelmektir. Sonuç olarak tasarruf etmek, sadece zor zamanlar için değil, huzurlu bir gelecek için de gereklidir. Küçük adımlarla başlanabilir. Önemli olan bu alışkanlığı sürdürmektir. Planlı, bilinçli ve israftan uzak bir yaşam tarzı, hem bireysel hem toplumsal olarak fayda sağlar. Kazancın miktarından çok, nasıl kullanıldığı önemlidir. Herkes kendi gelirine göre tasarruf yapabilir. Yeter ki farkında olunsun ve harekete geçilsin.